Herkese mutlu günler, bol kazançlar arkadaşlar. 6 Kasım Pazar İstanbul At Yarışı Bülteni analiz ve sonuçlarımızı birazdan sizlere vereceğiz. Yine Elazığ ve Adana tahminlerimiz olacak. Kanalımızı takip edin. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone ol butonunu tıklamayı unutmayın. Saatler 15.15'i gösterirken İstanbul'da ilk koşu şartlı 5, 4 yaşlı Arapların 1600 çimde yapacağı mücadele. Arkadaşlar İstanbul Bülteni bugün karışık olacak pazar günü. Para verebilir. İkramiyesi yüksek olacak. 3 numaralı Gözde Sultan Mehmet Akyavuz'da, 4 numaralı Gürboğa Muhammed Hamedi ile, 5 numaralı Jumbo Jet, 6 numaralı Sadekar ve 1 numaralı Çekoğlu ilk koşudaki şanslı safkanlarımız 3, 4, 5, 6 ve 1. Günün ikinci koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 15.45'i gösterirken handikap 17, 4 ve yukarı Arapların 1500 sentetik kumda yapacağı mücadele. Birinci altılı ganyan için alternatif bankomuz bu ayakta gelecek. Yine birinci altılı ganyana bir tane bankomuz olacak. İkinci altılı ganyanda da banko orayı da bağlayan ayakta olduğu için orada da değerlendirilebilir. Buradaki alternatif bankomuz Halis Karataş'ta 1 numaralı Mübariz bizim alternatif bankomuz. Rakip hanesinde ise sadece 6 numaralı Pergamon'u veriyoruz Erhan Aktu'yla. Normalde Erhan Aktu dışına başka bir jokey deklare olmuş olsa değerlendirebilirdik. Belki 1 numarayı geride bırakabilirdik ama bugünkü tahminlerimiz böyle. 1 numaralı Mübariz alternatif banko, rakip hanesinde 6 numaralı Pergamon. Günün 3. koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 16.15'i gösterirken şartlı 4 dişilere mahsus 3 yaşlı Arapların 1600 çimde yapacağı mücadele. Bu koşuda ise birinci altılı ganyanımızın bankosu 1 numaralı Akşam Meltemi Gökhan Kocakaya ile bankomuzdur. Gökhan Kocakaya geçen de 5'te 5 yaptı. Ondan sonra bir durgunluğa girdi ama tekrar bir çıkış yakalayabilir diyoruz. Ve dördüncü koşumuza geçiyoruz. İkinci altılı ganyanın başlangıç koşusu olan dördüncü koşu saatler 17.00'ı gösterirken kısa vade 7 Lösev koşusu 4 ve yukarı Arapların 1900 çimde yapacağı mücadele. Tahminlere geçmeden önce tüm lösemili arkadaşlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın Allah yardımcısı olsun diyoruz. En kısa zamanda Allah'tan şifa bulmalarını diliyoruz.
Ve 4 numaralı pardon 5 numaralı Nibolu ile başlıyoruz. Vedat Abiş'le. 3 numaralı Dizdarım Mehmet Akyavuz'la, 6 numaralı Sukaya Görkem Özçelik, 8 numaralı Özal Bey Halis Karataş ve son olarak 1 numaralı Ciğerdelen Adem Aslan'la bizim 4. koşudaki şanslı safkanlarımız, sıralamamız 5, 3, 6, 8 ve 1. 5. koşumuza geçtiğimiz zaman saatler 17.30'u gösterirken şartlı bir barbar koşusu, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 kumla yapacağı mücadele, 9 safkanımız var. Hepsi ilk defa piste çıkıyor. Tüm safkanlarımızın ayakları düz bassın diyoruz. 1 numaralı Anadolu Fatih ile başlıyoruz. Bir Mendip temsilcisi olan safkanımız, ilk şanslı safkanımız. İkinci şanslı safkanımız Ekürülerden 7 numaralı Elma Yanak Vedat Abiş'te, 3 numaralı Giatres Görkem Özçelik'te, 6 numaralı Son of the Queen ve son olarak 9 numaralı Winter My Love. Arkadaşlar ilk defa piste çıkacak safkanları nasıl değerlendirdiğimizi sorarsanız, safkanlarımızı canlı olarak gidip gördük, izledik, antrenmanlarını takip ettik, ilgililerinden aldığımız bilgiler doğrultusunda bu sıralamayı yaptık. Tabii ki ilk kez çıkacaklar, start sorunu yaşayacak, yaşamayacak, jokey uyumu olacak, olmayacak, sürprize açık bir koşu. Siz yine tuttuğunuz safkanları burada yazabilirsiniz. 5. koşudaki sıralamamız 1, 7, 3, 6 ve 9. 6. koşumuza geçtiğimiz zaman saatler 18.00'ı gösterirken açık 3 Atıf Esenbel koşusu 2 yaşlı İngilizlerin, 2 ve yukarı İngilizlerin 1400 çimde yapacağı mücadele. Arkadaşlar ikinci altılı Ganyan'daki bizim bankomuz bu ayakta gelecek. AGF'de geri planda kalacağını düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Ama biz banko olarak değerlendireceğiz. Bunun yanına rakip arayacak arkadaşlar kendi tuttuğu atı yazabilir. Birazdan vereceğimiz alternatif bankoyu da banko olarak kullanabilir. Biz burada bankoyu kullanıyoruz. O da kim? Bir Luxor temsilcisi 7 numaralı Time to Shine Halis Karataş'la iki kere buluşup bir kere kazanma başarısı göstermiş Halis Karataş'la. Time to Shine bizim için bu grupta banko adayıdır. Rakip olarak biz vermeyeceğiz. Siz tuttuğunuz safkanı yazabilirsiniz. 7. koşuya geçtiğimiz zaman kısa vade 7 dişilere mahsus Şevket Belgin koşusu 2 yaşlı İngilizlerin 1400 çimde yapacağı mücadele.
Zevkli bir mücadelenin olacağını düşünüyoruz bu koşuda arkadaşlar. 7 numaralı Time of Runner'la başlıyoruz Erhan Aktuğ'yla. 4 numaralı Kaan Kaan Baby Gökhan Kocakaya'yla. 1 numaralı Fresno Halis Karataş'ta ve AGF'de geri planda kalacağını düşündüğümüz ama kaliteli bir safkan olduğunu bildiğimiz 2 numaralı Iris bir Scarface temsilcisi sonuncu sıradan veriyoruz. Yani sıralamamız 7, 4, 1 ve 2. 8. koşumuza geçtiğimiz zaman saatler 19.00'ı gösterirken şartlı bir barbar koşusu. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 çimde yapacağı mücadele. 9 safkanımız yine arkadaşlar sanırım 5. koşuydu. Evet, 5. koşudaki gibi ilk defa start alacaklar. Yarış hayatlarına başlayacaklar. Ayaklarının düz basmasını diliyoruz. Burada 2 bir alternatif bankomuz var arkadaşlar. Yanına da bir tane safkan önereceğiz. Buradaki alternatif bankomuz kim? 4 numaralı Slavçek Gökhan Kocakaya ile bizim alternatif bankomuz. Rakip arayacak arkadaşlara ise tek bir safkan önereceğiz. 5 numaralı Speedlock Vedat Abiş'te. Tekrar uyarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki safkanlar ilk defa koşacak. Aksilik olabilir, yarış uyumsuzluğu olabilir. O yüzden siz tuttuğunuz safkanları değerlendirin. Tam bir kapalı kutu koşusu oluyor bunlar. Bizim alternatif bankomuz 4, rakip hanesinde 5. Günün kapanış mücadelesine geçtiğimiz zaman 9. koşu saatler 19.30'u gösterirken handikap 17, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 sentetik kumda yapacağı mücadele. Arkadaşlar burada biz Ganyan bekliyoruz. Sürprizi bu koşuda bekliyoruz. Sıralamamız 5 numaralı Judgment'la başlıyoruz Gökhan Kocakaya ile. 9 numaralı Hüma Sultan kendini unutturdu. Tabelada geziyor. Çimde özellikle koşularını beğeniyoruz. 9 numaralı Hüma Sultan'ı kesinlikle es geçmeyelim. 10 numaralı Libertalia, 8 numaralı Secret Eagle Erhan Aktuğ'yla, 3 numaralı Zea Bidi Mehmet Akyavuz'la ve son olarak 2 numaralı Make a Fire Özcan Yıldırım'la diyoruz. Sıralamamızı tekrar etmemiz gerekirse 5, 9, 10, 8, 3 ve 2. Arkadaşlar herkese bol kazançlar, mutlu günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.